Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli, kakaolu nefis bir kurabiye tarifi vereceğim. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle eminim ki sizler de çok seveceksiniz. Bunun için karıştırma kabımın içerisine 125 gram oda ısısındaki tereyağımı ekledim. Şimdi üzerine şöyle bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Ve bu malzemelerimi öncelikle şöyle bir karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra içerisine bir paket vanilya ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve alabildiğince un ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuracağım. Evet, toplamda 2 su bardağı un kullanarak böyle yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Şimdi kurabiyemin arasına süreceğim tahinli harcımı hazırlayacağım. Tahinli harcı için karıştırma kabımın içerisine şöyle bir çay bardağı tahinimi ilave ediyorum. Şöyle iyice bir sıyıralım. Ve bir çay bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ilave ediyorum. Bir karıştıracağım bunları. Pudra şekerimizi de karıştırdıktan sonra şöyle sürülebilir bir kıvama gelene kadar un ilavesinde bulunacağım. Öncelikle şöyle bir yarım çay bardağı un ekleyeceğim. Gerekirse biraz daha ilave edeceğim. Çok katı kıvamlı olmasın, cıvık kıvamlı da olmasın. Evet, tahinli karışımım da hazır. Yarım çay bardağı un bende yeterli geldi. İstediğim kıvam bu şekilde. Ama bu un miktarı sizin tahininizin kıvamına göre farklılık gösterebilir. O yüzden azar azar ekleyip kıvamına bakıp o şekilde eklemeyi bırakabilirsiniz.
Tezgahıma böyle büyükçe bir streç film serdim, yapıştırdım. Şimdi hamurumun hepsini bunun üzerine koyuyorum. Ve elimle açabildiğim kadarıyla açacağım. Evet, elimle bu şekilde açabildiğim kadarıyla açtım, incelttim. Kenarlarını da şöylece düzledim. Yaklaşık şöyle gösterecek olursam boyutunu 1,5'a 2 karış gibi bir boyutta hamurumu açtım. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum tahinimi süreceğim. Her tarafına sürdükten sonra şu kenarlarındaki düzgün olmayan kısımları alıyorum. Onları da yuvarlayarak şekil verebilirsiniz. Şimdi şöyle kenarından streç filmden tutarak hamurumu rulo yapacağım. Ve şu kısmından kesiyorum.
Streç filmle birlikte kesin. Sadece hamuru kesmeyin. Sonrasında şöyle yuvarlayacağım iyice. Ve bunu bir kenara alıp diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağım. Yine şu şekilde streçimizi şöylece kıvıralım. Ve yine şöylece keselim. Ve bunu da yine şöylece yuvarlayalım. Şimdi kurabiyelerimizi buzluğa kaldıralım. Şöyle yarım saat 40 dakika kadar donmasını bekleyelim. Donduktan sonra streçten ayırıp dilimlere ayıracağım. Eğer bu işlemi yapmazsanız dilimlemekte çok zorlanacaksınız. Buzluğa girdiğinde kendini çekecek, dilimlemek daha kolay bir hale gelecek. Buzluktan çıkarttığım kurabiyelerimi şimdi streç filminden ayıracağım.
Ve şöyle 2-3 parmak kalınlığında parçalara ayıracağım. Bakın. Ve yağlı kağıt sarmış olduğum tepsime kurabiyelerimi dizeceğim. Kurabiyelerimin hepsini dilimleyip fırın tepsisine aldım. Kenarlarından arta kalan kısımları da şu şekilde çiçek şekilleri vererek o şekilde bir kurabiye yaptım. Şimdi kurabiyelerimi 180 derece önceden ısıtılmış fan ayarlı fırında pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerimi fırından çıkardım. Yaklaşık 25 dakika içerisinde pişti. Bir kısmını böyle servis tabağına aldım. Şimdi üzerine benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatadan gezdireceğim. Çikolatayı da üzerine sıktıktan sonra artık kurabiyelerimiz servise hazır. Hemen şöyle bir yakından da göstermek istiyorum. Görüntüsüyle, tadıyla gerçekten güzel bir kurabiye. Böyle çok kıyır ağızda dağılan bir kurabiye değil ama kıyırla kıtır arasında değişik, lezzetli bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.